Beyler geldi beyler. Beyler. Artı 3 artı 3 artı 7 çan. 39 ortalamalı. Beyler geldi. Beyler biz buna bir artı basıyoruz. Eyvallah. Kolay gelsin hocam. Oh be. Çanımız da oldu beyler. Şimdi hemen gidip ben kutsama bulayıp gelin ona artı basacağız. Evet beyler şimdi satın aldığımız antik çanı artı basacağız. Her neyse. Artıyı basak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Şu sonbahar yelpazesiyle, demiri de bastığımız artı 8'le. Onun şansına. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İçimde yanacak gibi bir his var. Ananı satayım yandı ya. Artı 6'ya düştü. Hemen basıyoruz. Ananı satayım yine düştü. Ben bu çanı artı 9'a geçireceğim arkadaş. Tamam. Artı 6'ya geçti. Ben kutsama alıp devam edeyim. Evet beyler artı 8'e kadar geçtim. Demirci de bu da artı 9'a geçer herhalde diye düşünüyorum. Ananı satayım. Bu da gitti ya. Şansa bak. Evet beyler benim yan çarda şey varmış. Kutsama parşömenleri varmış. O 30 levelde gelen. Şimdi onlarla deneyeceğiz. Bu şanslıdır bak. Bu şanslı. Bununla çok artı 8'e ben şey geçirdiğimi hatırlıyorum. Direkt full şey mi bassak ya? Geçti artı 7. Geçti artı 8. Hadi koçum. Ağzına sıçayım yandı ya. Var artı 8'e geç lan. Geçti lan artı 8'e. Helal olsun lan. Artı 8'e geçti. Neyse şimdilik böyle kullanacağız. Ben bunu sonra artı basarım artık. Şimdilik gayet güzel bu artı 8'de. Evet beyler hazır bu artı 8'e geçmişken şu şans varken savaş kalkanını da ve artı 9 deneyelim dedim. Allah'ım ne olur geçsin ya. Bu savaş kalkanı cidden gerekli. Ananın amı bu da yan. Tövbe. Neyse beyler.